Merhaba arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Tapki yani Jigyasa Singh kimdir? Jigyasa Singh 25 Haziran 1994 doğumlu, Hindistan'ın Jaipur kentinde doğdu. 2020 yılına göre Tapki 36 yaşında. Delhi Üniversitesi'nde eğitim alan oyuncu Jigyasa Singh 1.55 boyunda, 54 kilogram ağırlığında ve siyah gözlere sahiptir. Dans etmeyi ve şarkı söylemeyi çok seviyor. Jigyasa Singh'in en yakın arkadaşı kendisi gibi oyuncu olan Ankit Batla'dır. Oyuncu bir ara depresyona girdiğini söyleyerek diziden ayrılmak istemişti. 2015 yılından itibaren Tapki Pyar Ki yani Aşk Bir Rüya dizisine başladı ve bu dizideki performansı onun öne çıkmasını sağladı. Ardından Dev ve Nazar isimlerinde filmlerde rol aldı. Şimdilerde Shakti ismindeki bir dizide Heer Singh karakterini oynuyordur. Tapki çok akıllı, güzel bir kızdır. Onun kekemelik sorunu vardır ve bu yüzden onunla kimse evlenmez. Ona bir talip çıkar ve o da kısa boyludur. O kısa boylu olduğu için onunla kimse evlenmez. İsmi Divakar'dır. Tapki ve Divakar'ın aileleri onları evlendirmeye karar verirler. Düğün gününde Divakar onun gibi kekeme bir kızla evlenmek istemediğini söyler ve düğünü bozar. Tapki'nin ailesi çok zor durumdadır. Tapki News 365 kanalında işe başlar ve orada Dhruv Pandey'e aşık olur. Düğün gününde Vasundhara Dhruv'u etkisiz hale getirir ve Bihan Dhruv'un yerine geçer ve Tapki ile evlenir. Sonra Dhruv evlilik teklifi alır. Dhruv sırf Tapki'yi kıskandırmak için teklifi kabul eder ve evlenirler. Vasundhara ve Shada Tapki'yi evden kovmak ister ve başarırlar. Tapki giderken Bihan "Ben ona inanıyorum" der. Vasundhara Bihan'ın bavulunu verir ve hemen bu evden gidin der. Onlar ahırda yaşar ve Vasundhara onlara burada kalmanız için kira ödemelisiniz ya da bizim evde hizmetçilik yapacaksın der. Tapki orada kalmak için hizmetçi olur ve Bihan bunu bilmez. Öğrendiğinde sinirlenir.